İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü yüksek nitelikli bilgisayar mühendisleri yetiştirir. Öğrencilerimiz bölümümüzde eğitim süreçlerini uluslararası düzeyde kabul gören araştırma odaklı yaklaşımın parçası olarak tamamlamaktadır. Öğrencilerimizi dünyanın her yerinde saygı ve kabul gören niteliklerle donatmak adına bölümümüzde 2 profesör, 6 doçent, 4 doktor öğretim üyesi, 3 doktor öğretim görevlisi, 1 öğretim görevlisiyle eğitim vermekteyiz. Öğretim üyelerimizin 4'ü Amerika Birleşik Devletleri'nden, 4'ü Fransa'dan, 2'si İngiltere'den, biri İsviçre'den, biri Almanya'dan, biri İsveç'ten eğitim veya çalışma deneyimine sahiptir. Bölümümüzde verilen eğitim kalitesini belirleyen bir başka bileşen de sahip olduğumuz araştırma altyapısıdır. Bölümümüzde iki tam donanımlı laboratuvar öğrencilerimizin ilk yıldan itibaren araştırma ve projelerde yer almasına olanak sağlamaktadır. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz yurt içi ve yurt dışındaki saygın kamu veya özel kuruluşlarda istihdam edilmektedir. Öğrencilerimizin mezuniyet sonrası kariyer yolculuklarında üniversite sanayi işbirlikleri ve uluslararası programlar kapsamında rehberlik yapılmakta ve böylece donanımları artırılmaktadır. İYTE Kampüsü son yıllarda yaşadığı göz alıcı gelişmelerle güvenli, barınma sorunu olmayan, keyifli bir öğrencilik hayatı yaşanabilen ender üniversite kampüslerinden biri haline almıştır. Bence İYTE'ye gelmesi mottosuyla sizleri İYTE'ye bekliyoruz.